Ben 6 yaşına girdim. Çünkü gelinlik 5 yaşındayken böyle oluyordu ama şimdi bacağım.
Peki bir şey sorabilir miyim? Neden gelinlik giydin evin içinde?
Canım.
Öyle mi havuza gireceksin?
Evet.
Evde gelinlikle geziyorsun.
Evet.
Bu kız niye böyle? Evin içinde niye gelinlikle geziyor mesela? Atla bakalım havuzuna.
Hem çocuk hem de bir deli hem de bir böyle bir şeyleri var.
<laughs> Çık bakayım. Havuza girecekmiş böyle. Böyle istemiş. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten gelinin artık bir geç oraya. Bir geç anne. Artık gelini sana olmuyor. Kısa geliyor.
Hayır. Oluyor. Anne ben de böyle olsun da bacağım gözükmesin o zaman.
Öyle olması gerekiyor gelinliğin aslında.
Ben böyle istiyorum. Ablamın da bacakları gözüküyor.
Gelinliğinden mi? Demek ki ona da küçük geliyor.
Yo. O çünkü 7 yaşına girdi.
Ben
6 mı yaşında o?
Sen kaç yaşındasın?
6.
Hayır canım, 5 yaşındasın. Ne altısı?
O zaman bacağıma böyle olurdu.
Hayır, boyun uzamış demek ki. Yaşınla ne alakası var?
Bayağı kilo almışsın. 32 falan mısın?
Atla bakalım havuzuna.
Ablam da gelsin.
Ablan gömsün seni havuza. Gömüyorsunuz ya birbirinizi.
Hatta ama çıkmasın. Bekle. Ama gelinliğim çıkar.
Çıkmaz canım, nasıl çıksın?
Hayır, gelinliğim gözüküyor.
Olsun olsun olsun.
Neyse ben şey yapayım.
Sen Elsa mı oldun şimdi?
Evet. Hadi. Kafanı.
<laughs> Ne yapıyorsun Ela? <laughs> Kolay yoldan Efsa'yı kaybettin Ela Sümeyra.
Ne? Bekle. Şuralarını
Sanki şurada bir göz görüyorum. Şurada bir göz var sanki.
karşım kapı.
Aa, bir kafa gördüm Ela orada.
<laughs> Ablam da sıra. Tamam. Bu beni çok iyi kapatıyor. Ben onu kapatamıyorum ama o benim hiçbir yerimi gözüktürmüyor.
Efsa mı? Güzel mi kapatıyor?
Ama sadece şuralarım gözüküyor.
Hadi bakalım.
Güzel kapatıyor. Efsoş.
Evet Ela hiç görünmüyor. Kayboldu Ela Sümeyra. Efsa.
Dur anne.
Efsa. Ablanın üstüne atla.
<laughs> Annem söylemiş.
Duydun değil mi?
Duydum.
Dedim ki Efsa ablanın üstüne atla dedim. Duydun değil mi?
Duydum. Efe bak böyle yaptı. Bekle dedi. Koydum attım.
Buna ne zaman su dolduracağız ya? Artık su doldurmamız gerekiyor. Havaların biraz daha ısınması lazım.
Biraz daha ısınsın, ben istemiyorum.
Evet, biraz daha ısındıktan sonra havuzu suyla dolduracağız.
Az dolduralım ya, ben çok istemiyorum. Ben çok istiyorum.
Sen çok mu su olsun istiyorsun? Nereye kadar?
Şuraya.
Hii, taşar öyle boğulursun.
Buraya kadar.
Sen yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Anne burası küçücük, nasıl yüzeyim bak şimdi.
Bakayım.
Nasıl yüzeceğim?
Yüz bakalım. Yüz bakalım.
Göster bize nasıl yüzeceksin.
Ben bilmiyorum yüzmeyi. Şaka şaka biliyorum.
Atla bakalım havuza atlar gibi.
Ne?
Atla havuza atlar gibi.
Ama hep toplar.
Öyle hızlı da atlama canım. Her yer top oluyor sonra.
Oh be benim keyfim. Toplarız.
Hayır canım, ben uğraşamam.
Biz ablamla toplayabiliyoruz hepsini.
Ama koltukların altına kaçıyor hep.
Alabiliyoruz.
Tamam o zaman atla.
Koltuğu ittirip geri itebiliyoruz.
Tamam o zaman. Çok hızlı olmayacak suretle.
Öncelikle videoya abone olun, bir de like atın, ondan sonra videoyu izleyin.
Değil mi? Durdursunlar videoyu.
Evet.
Abone olsunlar, like atsınlar. Buraya bakman gerekiyor. Yanlış yere bakıyorsun. Abone olsunlar, like atsınlar, video öyle devam etsinler. Söyle bakalım.
Abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kapatıyor muyuz videoyu?
Kapatıyoruz.
Kapatmayalım mı?
Şaka yaptım.
Tamam, atla havuzuna. Hadi sonra kapatalım.
Arkadaşlar bizim balığımız gitti.
Evet, gitti balığımız değil mi? 2 günlüktü.
Aha.
2 gün bizde duracaktı. Sonra geri gitti maalesef.
Anne.
Efendim.
Bizde balık 3 gün durmuş gibi değil mi?
Evet, hafta sonu bir tek kaldığı için 3 gün oldu. Pazartesi de sayarsak. Hadi atla, videoyu kapatacağım şimdi.
Ben atlayacağım, çık.
Çık ablası, bir de o atlasın.
Atla.
1, 2, 3.
Sonra ben atlıyorum. 1, 2, 3.
Ay top da bana sıçradı Ela Sümeyme.
Bekleyin şimdi. Ya anne. Tamam olsun.
Atla bakalım.
Çok eğlenceli.
Hadi görüşürüz.
Anne,
Abone olmayı unutmayın de arkadaşlara. Gözünün burasına ne oldu?
Kanadı.
Hadi söyle bakalım şimdi. Ne söylemen gerekiyor? Utanıyor galiba biraz.
Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Öptüm.